Uyan uyan.
Klibi de çok güzel var ya.
Eser Yenenler değil mi?
Benziyor.
Benziyor değil mi? <laughs> Kelim. Imla elim. Oğlum harbi kelim ya.
Baksana ya. <laughs>
Uyan uyan.
Bir şey diyeceğim. Bu cüce dayıyı acaba yaşıyor mudur lan?
Rıdvan abi var ya.
He.
Onun babası. Onun babasıymış.
Vefat mı acaba?
Bilmiyorum.
Ulan bulsak var ya o kadar güzel olur ki. Baksana. Sen de böyle halının etrafında kovalayacaksın onu. Bunu canlandırmasını yapacağız.
Rıdvan abiyle çekelim. Jenerasyon farkı. Anladın mı?
Rıdvan abinin
Kelim kelim. Durmaz dilim. Mehmet Lütfü.
ne bu mu?
Yok pardon. Uyan uyan.
Ben buraları değişecek.
Taner Tolga Tarlacı gel lan kafes dövüşüne gabrak.
O gerçek hesap mı acaba?
Bilmiyorum da yani. O kapışırız olur.
Gerçi <laughs> onun şey de onun fanı da olsa o da kafes dövüşüne çıkar.
Yani evet, fanları da onun kafes dövüşüne.
Adam için bir hobi galiba bu yani.
Çıktı mı acaba hiç?
Hani şey gibi ben sana şey diyorum yani gel çay içelim. O da gel kafes dövüşüne çıkalım mı diyor. Ne yapıyor?
Yani şeyi var mı acaba?
Çok garip.
Çıkmış mı acaba? Deneyimledi mi onu hiç?
Olabilir. Yalnız enteresan olabilir yani.
Hadi kapışalım o zaman Taner Tolga Tarlacı. Uyan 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 uyan.
O zaman bu daha iyi ya. Bu daha iyi abi.
Ey! Aha aha.
Sen kimsin peki? Parolayı söyle. Ya ben kim olacak? Keloğlan'ım.
Bak burada böyle ufak ufak halaylar. Bir de şey
Bunu evde mi çeksek klibi ya?
Evet evet. Ya da bir tane arazi böyle.
Ya da ya burada ya evde.
Buğday tarlasının aralarında böyle koşuyoruz abi. Ha?
Uyan uyan gözünü, dinle aşığın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Bu var ya abi muhteşem ya. Muhteşem.
Ya bunun anonim olması çok garip ama.
Muhteşem. Ben Rüştü Asyalı'nın zannediyordum aslında. Uyan uyan.
Beni babam gibi döv. 75 bin kez seni paylaştım. Teşekkür ederim. O bir sayfa falan var ya, bir otomatik bir şey yapan bir makine ama 75 bin kez onu senin paylaşman mümkün mü acaba onu?
Bence yap. Yani zor. Ne yapalım, yapalım mı?
Hadi yapalım.
Aynen.
Hadi girelim.
Harbiden girelim.
Bakın görüşmek dileğiyle hiçbir konuda açıklama yapmayacağım. Sevgiler, selamlar.